Selamlar beyler, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray ağzım gitti. İstanbul Başakşehir Fenerbahçe maçının simülasyonunu yapacağız. PES'te Aynen bugünkü bir İstanbul derbisi Başakşehir Fenerbahçe.
Bugünkü derbi.
Ben Fenerbahçe'yi alacağım. Kuzenim Beytullah.
Beni sikseniz de ben Fener almam.
Evet, o has Galatasaraylı. Gerçi ben de öyleyim ama Fener'e karşı...
Sen öyle değilsin, sen yalan.
Ha.
Sen yalan söylüyorsun. Sen bütün takımlar Fener.
Bakayım bir dakika. Şöyle bir kadro. Yok, ben dünkü kadromu kuracağım da mesele o da değil. Şimdi ben bir şey diyecektim, onu unuttum.
Aa, niye bağlıyor şimdi?
Ha, böyleydi herhalde dünkü. Şöyle bir baktığım zaman. Evet, Bruma değil, oraya şey.
İlk defa Başakşehir'le oynuyorum biliyor musun?
Harbi başa OKK falan akarsın sen. İşte arkadaşlar, ben Başakşehir, Beytullah Fenerbahçe.
Ben Başakşehir Mustafa.
Pardon, Beytullah Fener ama <laughs> neyse sikeceğim artık.
Oğlum Fener değil. <laughs>
Ben şeyim, gayim değilim. Ben Fenerbahçe'yim,
Sen niye orada? <laughs>
Beytullah Başakşehir, bu şekilde maç yapacağız.
Tamam.
Bu maç bittikten sonra da şey maçını yapacağız. Galatasaray Alanyaspor. Onu da şeyde yayınlayacağız kanalda. Birlikte yarın veya öbürsü gün bir şey de gelebilir. Ana lig serisi.
Tabi tabi tabi.
Aynı takımda falan. Allah izin verirse ölmezsek.
Aynen o inşallahurrahman rahim.
Amin ecmain süperstar. Tamam.
Ya uzatmalar yapalım sen uzatmalar.
Şimdi direkt aynen. Ama bu lig maçı lan. Tam neyse biz yine yapalım.
Ne olur ne olmaz hacı abi.
Başlama vuruşu diyelim. Ölüm var, kalım var. Ne olur ne olmaz. Aman koyayım. Ben yine içim gidiyor. <laughs> Enerji içeceği yok. Bitirdim. Dur bakayım.
Reklam yapma Mustafa.
Harbi oğlum şimdi hotline bize diyecek.
<laughs>
Hotline. Haydi ya. Gözümden akan yaşlar.
Sensizken yüreğim sızlar aşkınla.
Haydi bak. Oo, karlı hava sever.
Merhabalar sayın seyirciler.
Spiker de oğlum biz susalım. Biz muhabbetimizi döndürelim. Spiker maçı sunsun.
Aynen.
En temizi.
Aynen Hacı abi. Aynen Hacı abi.
Oy, hiç kasmıyor.
Hocam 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 ne yapıyoruz hocam?
Ben hiç. O Valencia. Faul.
Aa ne var?
Faul var.
Tamam inanmıyorum.
İnanmıyor. Hakeme inanmıyor.
Ben hakeme inanmıyorum. O sana inanıyorum.
Allah'a inanıyor.
Ben inanıyorum.
O sana yeter. Ya hadi bakayım İrfan Can Kahveci.
Hadi bakayım.
Oğlum zaten söylüyor. Biz niye söylüyoruz? Zayt amına koyayım biz de diyor söylüyor. Zayt, Job. Aa, oğlum Mahmut Tekdemir'i kim şey yaptı? Torreira yaptı.
Mahmut. Oğlum ileride giden kimse yok. Öyle hocam.
<laughs> Gustavo Henrique orada bir şok pres.
Oğlum beni o
Enner Valencia verdi. Aha. Valencia geçmedi.
Oğlum bu takım çok düşük.
Luka niye? Deniz, oğlum bu Deniz Türüç iyi topçu lan. Çok iyi değil ama iyi.
O kaka. O kaka gidiyor.
O kakamız Zalai mı?
O kaka.
Attila Zalai. Nazım Sangare.
İlim İrfan. İyi oğlum. Okaka. İkpeazu.
Abi ben oraya atmadım.
<laughs> Baba.
O kaka. Aa, ama abi abi.
İrfan Can müthiş gördü Joao Pedro'yu. Pedro.
Evet oğlum Mahmut Tekin. Koş koş oğlum koş.
Pedro çekecek. Pedro. Faul var orada.
Yarın tövbe yarabbim.
Haşa hayda.
Haşa Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Tane ay durum çarpılacak. Tane al bedru aleyna.
Ya konuşmuyorum vallahi.
Yazayt. Joao Pedro çeker mi çekti? Kim o?
Ben de çektim.
Kaysara.
İnanmıyorsun çektim.
Vallahi inanıyorum. Ben, oy. Oğlum bu Bertrand Traore kim? Jamaikalı yapmış amına koyayım, şu tipe bak. Saçı o adamın şey, sen de biliyorsun zaten, uzun uzun kısa kısa saçlı yapmışlar oyunda. Mesut Özil eski bir Fenerbahçeli oğlum o kak yandık.
Ya koş koş.
Mesut tam vallahi bir de bakıyorum Mesut gol atıyor Fener'e.
Aa, abi.
Altay Bayındır, Nazım Sangare, müthiş top ondan İrfan, İrfan Can Kahveci, Joao Pedro, İrfan, Nazım Sangare ondan Pedro. Miyazais bize de golü vardı, hatırlıyor musun? Rövanş maçıydı ikinci, geçen senenin ikinci şeyiydi. Geçen sezonun ikinci yarısında. Gustavo Henrique topa müdahale. Willian Arao, Mesut Özil kaptı kapacak. Okaka'ya ulaştıramadı.
Ya abi.
Hacı abi.
Maç çok tehlikeli bir maç ya valla.
Vallahi çok bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor.
Bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor.
Valencia.
Abi topu aldım.
Epureanu.
Gidiyor.
Şimdi elimize verdiler, elimize verdiler. Bu şarkıyı duyunca ve içimi garip öyle söyleyince. Hey, oğlum bu gerçek bir hikayeden şey olmuş ha. Herhalde babası mı artık biri mi, Volkan Konak var ya, onun işte bir yakını ölüyor şeyde.
Allah rahmet eylesin.
Hastanede, Allah rahmet eylesin. Onun üzerine söylüyor. Ey gidi Cerrahpaşa, içmem suyundan.
Ama sen böyle basit oynuyorsun kardeşim sen.
Oğlum Joao Pedro verdi. Kim var orada? Çöp şu ay demeyeceğim. Bak şu ay ver. Aa, içeride oy.
Bak bak topu uzaklaştırdım gitti adamına geldi. Ben anlamıyorum hacı abi.
Dri. Hiko. Camı kim kırdı?
Baban kırdı.
<laughs> Dri. 1-0 öne geçtik Joao Pedro'nun golüyle. Oğlum var ya, Mertens falan hikaye. Sana yemin ediyorum. Bak ben bir Galatasaraylı olarak şöyle diyeyim. Tamam Mertens eyvallah iyi mi ama abartıyorlar. Yok şöyle böyle editler meditler yapıyorlar. Amına koyayım. 35 yaşında adam geldi takıma.
Abi.
Bir numarası var mı Mertens'in? Var ama taraftarın abarttığı kadar yok yani. Yani Joao Pedro'yu ben tercih ederdim Mertens'in. Yani adam oynuyor. Yalan mı Beyto? Yalan. Eyvallah doğru. Adam oynuyor.
Okaka ay müthiş.
İkili mücadeleden galip çıktı şimdi.
Deniz Türüç'ten önce müdahale Miyazais uzaklaştırdı Batshuayi'yi.
Araya girdi kaptı. Zaev.
Çöp şu ay, çöp şu ay gidiyor, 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 gidiyor,
Batshuayi sol kanattan topu götürdü.
Bir Beşiktaş efsanesi Batshuayi.
gidiyor.
Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar.
<laughs> Oğlum Beşiktaş'a ne umutlarla gelmişti lan. Herkes şey paylaşıyordu. Yok işte hatta adam diyordu ya gol pozisyonuna girmeden bile gol atabilirim falan.
Topu çalmaya devam edemiyor.
Sonra patladı anasını. Henrique, Sekto, Willian Arao. Ama oğlum adam yine iyi gol attı lan. 14 gol az gol mü anasını satayım.
Bir gol Başakşehir oyunun yüzdesel olarak hakimi olsa da bir golle geride.
Joao Pedro, Willian Arao müthiş pas. Batshuayi tek pas da atamıyor ha.
Lan bizimkisi daha yürüyemiyor bile ama.
Tekrar kazandı kaybettirdi.
Pedro <laughs> emekli.
Zaev. İyi bir pas.
Oğlum offside, offside, offside hoca, offside
Oy. Vallahi de
Düşürüldü, orada karar faul.
be.
faul. Ben faul yaptım, ona çaldım. Tale al bedru aleyna.
Bak sarı kart.
Batshuayi sarı gördü. Kırmızıyı inşallah Teala görmez. Bertrand Traore.
İnşallah görür.
Mahmut Tekdemir
Bakalım kimin doğası tutacak. Biglia. Oy, Deniz Türüç.
ve Deniz.
Oğlum bu adam adamdır lan.
Amına am.
Vallahi Deniz Türüç'ü ben beğeniyorum.
Top kalecinin.
Yani iyi topçu.
Zaev.
Alioski, Miyazais. Verdi Willian Arao, Flamengo'nun eski topçusu.
Willian Arao. Ve Batshuayi.
Fener'in yeni topçusu. Batshuayi, Joao Pedro çevirdi. Enner Valencia.
İyi bir pas şimdi. Bir vuruş. Ve gol!
Kaleci de sakatlandı.
Müthiş. 2-0.
Gol, gol, gol!
Bu maç bitsin. Ne maçı var? GS Alanya. Bu sefer GS'yi ben alacağım.
Bu gol oldukça rahatlatıyor.
Alanya'yı sen alacaksın.
Büyük bir sevinç.
Niyeymiş?
Tamam, Alanya'yı ben alacağım. <laughs> GS'yi. Aha tamam.
Abi anlamıyorum ya.
Yes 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 yok.
Fenerbahçe golü buldu ve skor 2-0 oldu.
Sayfanda Türkçe bilenler var mı? Yoksa şuna mumble mı demeliyim artık? Uzun laf ebeliği geberiyor kancık.
Joao Pedro.
Reklam için geberiyor kancık. Bertrand Traore ondan kime?
Bertrand Traore.
Okaka'dan önce
Oğlum bu
İyi karşıladı
Alioski'ye.
adam niye böyle sağa saçma pas atıyor
topu.
Altay Bayındır uzun top kime geçti?
ya?
Batshuayi.
Offside'da yoktu Batshuayi. Leo Duarte bir ara top. Okaka, İkbeazu, İkbeazu, İkbeazu.
Okaka.
Gol! Dönüyor mu?
Paşalar gibi döner. Döner mi hocam?
Oo.
Aa, paşa döner mi? Biliyor musun?
Bırakmıyorlar maçı.
<laughs> Okaka.
Attıkları bu golle düşmanı tazeliyorlar.
Bırakmıyoruz bu maçı.
Vallahi Beytullah Fenerbahçe kiniyle oynuyor şu anda.
Müthiş bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler.
Batshuayi, Valencia, Batshuayi verdi Valencia.
Gerçekten muazzam iş çıkardı orada. Tek başına müthiş hareketlerle ilerledi.
3-1 mi geliyor? Joao Pedro, İrfan Can Kahveci vuracak.
Kendi yarattığı pozisyondan mücadelelere burada.
Amına koyayım ben vurdum, niye vurmadı?
Ve son karar gol.
Bak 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Tale Bedru aleyna.
Nasıl giriyor bu?
Vallahi asacağım golü. Kim var orada? İrfan Can.
Fenerbahçe iyi bir şans yakaladı.
Atma yapma hocam, hocam yapma hocam, yapma
Farkı açmak için.
Aa, yanlışlıkla çok
hocam.
Can bir anda kaleyi düşündü ama sonsuz kaldı.
Allah ama yine iyi gitti. Para için yapılmayan rap nasıl dinlemelerde hip hop varsa Defkhan içinde. Başka ne vardı dur. Willian Arao ondan
Hakemden faul kararı çıktı.
Aa, ama bana faul yapılıyor orada ya.
niye faul yapmış ya?
Bana yapılmıyor.
Vallahi sen de haklısın. Şimdi
Hocam yapmayın hocam hocam. Sen buraya çağıracağım.
<laughs> Willian Arao Beşiktaş nereden?
<laughs>
Zaev.
Miyaza amına koyayım kanat yok ya.
Evet. Baklava gibi oynuyorum.
Senden çıktı abi.
Sana var, sana bir kadro yapacağım, bana karşı o kadroyla oyna. Icardi, Seferovic çift forvet. Arkalarında 10.
Sana ne?
Tamam.
Sen niye benim kadromu koyuyorsun?
Sen niye benim hevesimi kırdın? Amına içimden öyle geldi. Ama seninle ana lig yaptığımızda o kadroyla oynayacağız.
Abi ananı satayım.
Aa, Altay Bayındır.
Ananı satayım.
Altay Bayındır'dan Casillas kurtarışı.
Elim aşırtma atacaktım, atamadım.
Harbi.
Allah kahretmesin.
Oğlum bazen bekleyince bir anda eli ayağına dolaşıyor. Kaleci açılıyor ya orada.
Sorma ya.
Bende çok oluyor.
Hayır, açılacağını biliyorum ben senin, tamam mı?
Bertrand Traore. Ama bir anlık saliselik bak, saniye bile değil.
Bir anlık elim gidemedi.
Alioski. Oğlum bu Alioski Leeds United'daydı. Geçen sene geliyordu takıma, alamadık. Daha doğrusu Fatih Terim veto etti.
Alsaydın.
Kaç milyon? 1 milyon 900 bin euro mu? Yok, 2 milyon falan istiyordu şeyde. Sol bek için. Fatih Terim demiş 2 milyona sol bek mi olur? <laughs> Almamış. O şey maaş olarak 2 milyon istemiş. Nazım Sangare. Amına koyayım. Galatasaray muhabirlerinden daha çok Galatasaray haberi biliyorum amına. Para için yapılmayan rap nasıl dinlemelerde hip hop varsa hedefler içinde.
Ağlama, sus kes.
Hele abi o şey. Another love, Umighty. Luka ana.
Aga be. Niye ama niye ama niye ama niye?
Ne sana soracağım. Keyif benim, ne istersem yapacağım.
Ne yapacaksın?
<laughs> İrfan Can, İlim İrfan, Oo.
Abi bak pas atıyorum
Ablalarla gez altında otomatik bir kiralık Benz. Anası. Batshuayi çöp şu ay atamayacak. Amına Allah'ıma oraya lan ne oluyor? Kol kafayı yedi. Kur'an çarpsın.
Aga be, gole gidiyordum ya.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir rüya yine midir?
Tamam tamam kes.
Gözlerimi kapadım ben. Devamını ben de biliyorum.
Tamam kes.
Ben de biliyorum devamını.
Gözlerimi kapadım, siktim sana.
Ha öyle.
Ha.
Nereden biliyorsun sen?
Oğlum orayı onu ben yazdım.
Batshuayi. Hayda.
Sen bilmiyorsun.
<laughs> Bilseydik. Aha.
Oğlum iki kişi şu adamı sikin artık amına.
<laughs> Bu adam benim.
Ya! <laughs>
This is man my father, no cry my father. This is man my father. Bir de İngiliz aksanıyla söyleyeyim mi?
Salak.
O Allah'ıma amına koyayım, gerçek hayatta da böyle.
Amına koyayım.
Bu Batshuayi Fener'e gitti, bir şeyler oldu.
Bu Fener'de büyü var ben.
Beşiktaş taraftarını göt etmek için mi böyle oynuyor acaba?
Amına koyayım.
O kadar sövdüler ya adam amına koyayım. Bir de bak şimdi nasıl hırs mı yaptı?
Adamlar haklı mı sövmekte?
Ha, sövmekte haklılar da. Şimdi hırs mı yapıyor amına koyayım? Ya amına koduklarım şimdi beni Fener'de görün mü demeye çalışıyor? Ne demeye çalışıyor amına koyayım?
Ne bileyim oğlum, bir sor bakalım ne demek.
Allah görsem soracağım ama. Onun yanına bile yaklaşamayız Batshuayi. O kim biz kim amına koyayım?
Niye? O da insan, biz de insanız amına.
Oğlum o daşaklı insan, o kadar futbolcu para kazanıyor. Bizi yanına bile yaklaştın. O kadar ana.
Ananın avradını ya.
Bir an ben de gol sandım. Okaka Dembaba'ya benzemiş. Dembaba, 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 ba, ba, ba.
Dem baba, dem baba. Tamam hadi ağlamam. O gol olmasaydı belki maçı çevirebilirdim ama.
Ha vallahi gol olsa hangisi gol olsun? Bu gol olsaydı. Miyazais, William ne olsaydı?
Hayır.
William ha İrfan Can, Ener var.
O gol olmasaydı.
Kim o?
Bak şu Batshuayi Batshuayi.
Aman Batshuayi pas. Vallahi iyi oynuyor. Miyazais pasını verdi Batshuayi, Batshuayi bir duvar pası Joao Pedro.
Offside değil mi ama?
Ama <laughs> biraz daha uğraş. Volkan Babacan biraz daha uğraşsa gol olacak. Deniz Türüç, Lucas Biglia, Mesut Özil. Eyvah.
Ya amına koyayım.
Gustavo Henrique, Miyazais. Ondan Joao Pedro verdi topu. Mişibat. Oy, Leo Duarte'nin gururuyla oynadı. Hiçbir şey yok. Willian Arao top sekti Enner Valencia, Batshuayi, Valencia vuracak, önü boşalmadı. Batshuayi çevirdi, Leo Duarte orada müdahalesi var ama hatalı bir pas. Nazım'ın önünde kalır mı?
Ya ya!
Hemen bakalım.
Abi anlamıyorum ya. Bakalım.
Ne var?
Ne var amına koyayım? Bacak arasından topu dokunuyor adam.
Orada temas var.
Sekti. Temasını sikerim seni.
Temas var oğlum.
Yani temas sana da var.
Nazım, Ahan, İrfan, İlim İrfan. İrfan Canka. Aa. Oğlum Joao Pedro'dan kaptım Mesut Özil, yılların tecrübesi. Madrid, Arsenal görmüş adam.
Amına koyayım, niye böyle saçma salak hareketler yapıyorsun?
Okaka'dan
Sana ver dedim aynı ya.
akıllara durgunluk veren bir vuruş Okaka'dan. Bir gün herkes aşırtma bağımlısı olacak. Willian Arao. Aşırtma fetişisti. Mesut Özil Okaka'ya geçer mi geçmedi Zalai. İrfan, İlim İrfan, Joao oy. Ablalarla gez altında bir kiralık otomatik ben.
Ya amına koydum, beni tutuyorsun ya.
Oğlum kafama vurma, nöronlarım ölüyor. Bak bizim beden eğitimi hocası vardı. Hoca diyordu ki en küçük darbelerde bile her şeyde mesela vuruş bir şey vurursun falan içeriden kanama oluyormuş ama işte büyük, çok büyük kanama olduğunda dışarı çıkıyormuş ama en ufak müdahale bile kanıyormuş normalde. Joao Pedro amına koyayım, kanımı mı dökmüşsün? <laughs> Aha Enner Valencia çevirdi. Kim var o? Bir an gol olacak valla.
Ya ben de gol zannettim amına koyayım.
Böyle süzüldü falan.
Ben şu an senin kafana böyle vurdum. Kanama mı geçiyor?
Sen rahat valla. Sen rahat ol. Şimdi ben seni Başakşehir'e karşı seni yeniyorum ya. Sen de Galatasaray'ı alırsın, intikam olarak Alanyaspor'la beni yenersin. İkimiz de birbirimizi yenmiş oluruz. Kardeşlik kazanmış olur. Joao Pedro ay.
Nereden biliyorsun amına koyayım seni yeneceğimi?
Kim o? Bertrand geçer mi? Ay Okaka. Okaka Sokaka. Gustavo Henrique.
Kim o? Alioski'den Willian Arao, ondan Mia Zayis.
Okaka bir dışı da orada.
Crespo yok mu Crespo? Crispy. Hayat bize vay kiki vay vay.
Traore. Mesut Özil.
Ana. Gol.
Mesut Özil.
Ya amına kodumun çocuğu nasıl bir adamsın
Kaleciye dokunuyor.
Mesut Özil eski takımına gol atmaya çok yaklaştı ancak atamadı
sen ya? Amına koyayım sen.
Nazım Sangare.
İrfan.
Geriye oynadı.
Ondan Valencia. Valencia'dan Joao Pedro. Joao Pedro Valencia.
Valencia.
Geçer mi Batshuayi orada Leo Duarte bir hata kolluyor orada Batshuayi.
İleriye uzun bir top.
Hata gelmedi. Biglia. Biglia sağlam topçu.
Mesut Özil.
Oğlum. Okaka, Nazım. Eyvah eyvah.
Kritik pozisyon.
Eyvah ki ne eyvah. Bertrand Traore'ye. Müdahale orada Alioski aldı. Top kimde?
Oğlum gitsene amına kodum adamına.
Hop.
Net bir pozisyon, karar faul.
Al kırmızı kart yedim. Anam.
Sarısı mı vardı?
Mahmut Tekdemir.
Ve yo uyarmış.
Net bir dille uyardı. Bu son uyarısı olabilir. Bu dakikadan sonra daha dikkatli olması
Sarısı nerede var oğlum?
Var ya.
gerekiyor.
Willian Arao, Alioski, Joao Pedro ile
Bir sürü sarı gördüm ben.
Joao Pedro.
vurur muyum? Vuramadım.
Oğlum
Vuracağım.
İrfan Can Kahveci.
Amına koyayım. Vallahi tuş kafayı yemiş.
Joao Pedro. Değerli bir pozisyon.
Nazım. Ablalarla kes. Aha.
Zamanında müdahale.
Zalai, Henrique, Willian dön.
Willian Arao.
Aa. Kim orada? Attila Zalai, Gustavo Henrique, Willian Arao. Bir ara top.
benim adamlar oyunda biraz.
Enar.
Valencia.
Eyvah eyvah. Joao
Ve İrfan Can.
Oğlum.
Pedro'dan İrfan Can. İrfan.
Deniz Türüç ilerliyor.
Deniz Türüç, Okaka orada büyük bir boşluk.
Willian Arao iyi alan daralttı, kesti pası.
Willian Arao hata yapmadı. Miyazais, Alioski.
Alioski.
Alioski ligin en iyi sol beklerinden biri mi desem bilemedim.
Lan niye dokunmuyorsunuz topa abi?
Zayis, Miyazais. Aha. Batshuayi'den hatalı top. Tekrar Batshuayi'nin önünde kaldı.
Geliyor top.
Joao Pedro'yu geçti.
Mesut Özil. İkili mücadeleden galip çıktı.
Mesut verdi Okaka. Oğlum bu Okaka kaçırdıklarını atsa şu an maç 3-1 yerine 4-3'tü.
Şimdi karşı atak şansı.
Ay, Willian Arao, Bertrand topuna müdahale etmişti.
Öne doğru gönderiyor.
Miyazais. Alioski geçmedi ona. Bir kontra atak. Hızlı bir kontra atak olur mu? Henrique izin bırakmadı orada.
Gustavo Henrique izin vermiyor geçmesine.
Junior Kaysara kullandı tacı. Leo Duarte. Duarte'den top.
Duarte ileri oynuyor.
Okaka. Oğlum Willian Arao ne amına koyayım? Casemiro mu oldu bu adam? Kim 109 yaptı bunu?
Batshuayi.
Batshuayi.
Aslında isabet
109 mu?
Yok oğlum 177.
yok.
Hani şey olarak mı?
Çabuk geçtiler orta alanı. Atak fırsatı geldi.
Ya abi oraya atmadım.
Batshuayi, İrfan.
O kakaya attım ya. Niye bu top?
Bertrand Traore geçer mi? Mesut Özil. Eyvah eyvah.
Mesut Özil döndü kanada.
Okaka Gustavo alır mı? Aldı. Attila Zalai, Willian Arao.
Salai.
Bugün sahanın her yerindeydi adeta. İrfan. Aa. Ay kalbim şey oldu. Aman aklım o kadar içiyorum içiyorum enerjileri.
Ara pası. Traore.
Cidden ay.
Ayağa bir pas.
Biglia, Maria Boy.
Biglia.
Amına koyayım nasıl vuruyor?
Altay Bayındır dikti degajını.
Olanı başardı resmen. Kaçtı gol.
Top Enner Valencia'nın önünde kaldı. Ondan İrfan Can. Joao Pedro, Enner Valencia müthiş top Batshuayi.
Pas etkili. Orta dokundu. Kaleye doğru.
Batshuayi aşırtma böyle atılır dercesine 4-1.
Bu gol rakibin fişini çeken bir gol oldu diyebiliriz.
4-1 Fenerbahçe 4, Başakşehir 1.
Fark 3 oldu. Artık rakibin gururlanma dönemimiz oldukça zor.
5 gelir mi? Taraftarlar 5 5 5 diye bağırıyor. Bu ses Başakşehir Teknik Direktörü Beytullah
Ben niye duymuyorum?
Fenerbahçe attığı 3 farkla rakip takımı yok ediyor adeta.
Demirel'in kulaklarında çınlıyor. Aha. Aa.
İyi bir şut çıkardı.
Ne? Al.
Amına koyayım gel oğlum.
Bunu da çıkardı.
Kaleciyi geçemiyor.
Bunu da çıkardı Altay.
Zor pozisyonda tecrübesini konuşturdu file bekçisi.
Ne düşünüyorsun Altay'ın bu kurtarışları hakkında?
Onun amına koyayım.
<laughs> Kim o? Gustavo Henrique Yüksel Lucas. Eyvah. Ey gol.
Şut çıkardı.
Onu da çıkardı eğer İrfan Can'a çarpmasa Altay onu da çıkardı.
Kafasını sikeyim onun.
<laughs> Altay nasıl gol yemiş ben ona da şaşıyorum. Kim o? Attila Szalai, İrfan Can uzun top dener mi?
Samuel.
Vurdu. Önünde kalır mı?
İkinci fırsat.
Biglia'nın top dışarıda. Biglia yıkıldı adeta.
Çok kötü kaçtı.
Gerçi formalite gol olurdu. Altay bile gol. Yani 4-2 olurdu ama Gustavo Henrique, ondan Alioski.
Alioski.
Alioski Verioski kime?
İstediği gibi aktaramadı.
Bertrand ey.
Mesut Özil ve Okaka.
Kim o? Okaka, Gustavo, ay eyvah, oy abi içinden geçti yeminle Attila Szalai.
İrfan Can Kahveci.
İrfan bir uzun top Willian Arao'dan kime geçer?
Ek süre 2 dakika olarak işaret edildi.
Epureanu'dan sekti Leo Duarte orada Enner Valencia'nın topuğuna çarptı, önünde kaldı.
Kesti pası. Etkili bir pas.
Batshuayi, Valencia, Batshuayi bir gol.
Batshuayi.
Aa, vur. Joao Pedro zayıf bir vuruş ve maç bu sonuçla noktalanıyor.
Kaleye doğru. Klas şuta, klas cevapları.
Evet arkadaşlar,
Ve son düdük
Çok saçma
Fenerbahçe
geliyor.
bir şekilde kaybettim.
Mücadele bitiyor.
maçı ile bu bölümü noktaladık. Videolar ayrı olacağına bunu kesip tekrar Galatasaray maçıyla yeni bir video başlatacağım.
Liverpool Başakşehir ağır bir yenilgi alıyor. Emirhan Hocam, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bölüm bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Galatasaray Galatasaray maçının bölümüyle bu bölüm aynı gün yayınlanacak.
Canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler. Bu yayında emeği geçen PES Futbol Turkey ailesine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
İkisini birlikte yayınlayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Herkese iyi geceler diliyorum.
Bay bay.
Hoşçakalın.